Merhaba arkadaşlar. Innara ile farklı lezzetlere devam ediyoruz. Bugün sizinle çok değişik bir salata yapacağız. Etli sebzeli salatası. Malzemelerimiz iki yüz gram et, bir adet soğan, sarı, yeşil ve kırmızı biber, altı adet salatalık, bir tatlı kaşığı şeker, sarımsak, tuz, karabiber, yeşillik, soya sosu. Etimizi jülyen doğrayalım. Kızartmadan önce eti biraz tuzlayalım. Derin tavamıza bir büyük çay bardağı zeytinyağı ekleyelim. Doğradığımız etleri içine ekleyerek kızartalım. Soğanı dörde bölerek doğrayalım. Kızarttığımız etin içine doğradığım soğanları ilave ederek karamelize oluncaya kadar kızartalım. üç adet kırmızı biber, bir adet sarı biber, iki adet yeşil biberi jülyen doğrayalım. En son doğradığımız biberleri ilave ederek dört dakika kızartalım ve arkasından hemen tencereye kapatarak soğumasını bekleyelim. Salatalığımızı jülyen doğrayalım. Bir demetin üçte biri kadar dereotunu doğrayalım. Dereotuna oranla biraz daha az kişniş doğrayalım.
iki orta boy diş sarımsak doğrayalım. Bendekiler çok küçük olduğu için dört aldım. Tenceremiz soğuduktan sonra geniş kaseye alarak malzemelerimizi ekleyerek devam edelim. Bir tatlı kaşığı şeker, bir çay kaşığı kırmızı acı biber, iki yemek kaşığı soya sosu, doğradığımız sarımsak, yeşillikler, salatalık. Çok az karabiber ve tuz ekleyelim. Soya sosu çok tuzlu olduğu için tuzuna ve biberine baktıktan sonra ilave edebilirsiniz. Bu şekilde tatların birbirine iyice karışması için en az bir saat bekletmeniz gerekir. Salatamız hazır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.